Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarı belirlemiş olduğumuz bir süre zarfında otomatik olarak kapanmasını sağlayacağız. Bunun için masa üzerinde bilgisayarımıza sağ tıklıyoruz. Yönet seçimine geleceğiz. Açılan pencereden görev zamanlayıcısı bölümüne geliyoruz ve hemen altında görev zamanlayıcısı kitaplığı yer alıyor. Sağ tarafta temel görev oluştur diyeceğiz. Açılan pencerede buraya herhangi bir isim gireceğiz. Ben otomatik kapatma şeklinde bir isim vereceğim. Açıklama bölümüne isterseniz durumla alakalı ufak bir açıklama belirtebilirsiniz. İsterseniz de hiçbir şey yazmadan ileri diyebilirsiniz. İleri diyorum. Görevin ne zaman başlamasını istiyorsunuz? Günlük mü, haftalık, aylık bir kez bilgisayar başladığında, oturum açıl-, açtığımda belirli bir olay günlüğe kaydedildiğinde şeklinde bize burada seçenekler sunuyor. Buradan bir kez diyeceğim ben. Yani belirlemiş olduğum görev bir defaya mahsus olacak. Günlük olmasını istiyorsanız günlük. Buradaki diğer seçenekleri kendinize uygun bir şekilde size hitap eden hangisi ise onu seçebilirsiniz. Evet, bir kez diyorum ve ileri diyeceğim. Başlangıç tarihimiz bugünün tarihi olacak. En azından ben öyle yapacağım şu anda. Saatimiz zaten yirmi otuz. Şurayı yirmi otuz beş yapalım. Saniyeyi de sıfır sıfır diyelim. Yani beş dakika sonra kapansın. İleri diyeceğim. Görevin hangi eylemini gerçekleştirmesini istiyorsunuz? Zaten program başlat seçili halde geliyor. Diğerleri kullanım dışı. Seçeneği aynı bir şek-, aynı şekilde bırakıyoruz. İleri diyoruz. Program komut dosyası. Buradan bilgisayarın kapanması için kapatılacak olan işlemi yapacak olan, daha doğrusu exe dosyasını buradan yolunu belirtmemiz lazım. Onun için göz attan sizde bu şekilde gelmezse, yani C, Windows ve Sistem otuz iki klasörü bu şekilde gelmezse o alandan C yerel diskinden Windows ve Sistem otuz iki klasörüne giriyoruz. Ve bunun içerisinden de dosya adına Bakın burada shutdown exe dosyasını gördünüz. Zaten şu şeklinde yazdığınız zaman otomatik olarak burada diğer seçeneklerle beraber gelecek. Exe olanı seçiyorsunuz. Daha sonra aç diyeceğiz. Evet, dosya yolumuzu burada belirttik. yirmi otuz beşte bilgisayarımız kapanacak. Bağımsız bir değişken eklemek istediğimizi soruyor. Burada isteğe bağlı. Yani yirmi otuz beşte otomatik olarak kapanacak ama kapanmadan önce iki dakika sonrasında kapanmasını da isteyebiliriz. Yani uyarı niteliğinde bir ekran açılmasını sağlayabiliriz. Onun için buraya tire S tire T saniye cinsinden dakikayı belirtiyoruz. Örneğin yüz yirmi diyeceğim. yüz yirmi saniye, yani iki dakika. Daha sonra tekrardan ileri diyoruz. Burada yapmış olduğumuz işlemlerin kısa bir açıklamasını görüyorsunuz. Daha sonra tekrardan devam ediyoruz. Son diyoruz. Evet, görev zamanlayıcısı alanında bakın görev zamanlayıcısı kitaplığı alanına baktığımızda oluşturmuş olduğumuz görev en aşağıda gözüküyor. Şimdi beş dakika sonra bilgisayar ekranına otomatik olarak belirlenecek. Dilersek bunu sağ tıklayıp silebiliriz. Özelliklerine bakabiliriz ya da dışarıya aktarabilir, devre dışı bırakabilir ya da sonlandırabiliriz. Tekrardan çalıştırabiliriz. Evet, birazcık bekleyelim. Oturumunuz kapatılmak üzere. Windows iki dakika içerisinde kapatılacak. Belirlemiş olduğumuz görev otomatik olarak çalıştı. Orada en son yazmış olduğumuz komut devreye girdi. Yani şu ekran mesajını almamız için. Ben burayı kapat diyorum, iptal ediyorum. Görevi de sağ tıklayıp sil diyeceğim. Evet arkadaşlar, işlemler bu kadardı. Çok basit. Siz de aynı şekilde uygulayabilirsiniz.